Merhaba arkadaşlar. Bugün LR ürünlerinin ne tanıtmaya devam edeceğiz. Birinci videomuz oldukça fazla pozitif yorum aldı. 400'ün üstünde kişi izledi ve hiç tanımadığım kişiler de kendi sayfalarında paylaştılar. Onların da videoları izlendi. Tabii sayısını takip edemiyorum. Burada bu canlı yayını yaptıktan sonra canlı yayını YouTube'a aktaracağım. Oradan istediğiniz zaman izleme şansınız olacak. Birinci videonun sonunda en beğenilen, en çok talep gören ürün box set oldu. İlk yardım seti. Bu sefer hatırladım <laughs> ne dediğimizi. Ve en çok merak edilen ürünler de Zeitgard 2 ve yaşlılık kırışıklıklarla ilgili ürünler daha çok soruldu. Ben size evimdeki LR dükkanının <laughs> küçük bir kısmını diyorum. Buraya dizdim sizin için. Geçen sefer bir box'ın içinde göstermek kötü oldu. Ben de herhalde çoğu ürünü getirmeye çalıştım. Yani makyaj ürünlerini getiremedim çünkü alamadım da çok fazla makyaj yapmadığım için. Ama işte bu Zeitgard 1 temizlik cihazı. Bunu da uygulamasını daha sonra göstereceğim. Microsilver yüz temizleme ürünü ve foot kremi. Box setlerim zaten olmazsa olmazlar. Mesela bugün bir arkadaş geldi. Kızı 6-7 aylık düşmüş ve yanağını çarpmış, morarmış. Aa dedim, sprey sıksaydım <laughs> keşke. Hemen dolaptan sprey sıktık ve konsantre krem sürdük. İnşallah iyi gelecek ve bana sonucunu <laughs> söyleyecek. Bunlar benim hazinem. Onların hepsini tek tek çok seviyorum. Diş macunum benim vazgeçilmezim, hayat kurtarıcım. Onun sayesinde dişlerimin dipleri artık sızlamıyor. Tartar sıkıntım büyük oranda çözüldü. Diş etlerim kanamıyor. Bebek ürünlerimiz harika. Bugün dediğim gibi kırışıklık ürünlerini tanıtmaya çalışacağım size. Başka size tanıtmamı istediğiniz ürün ne olabilir? Diş macunlarından tekrar bahsedebiliriz. Aslında bir eczaneye gidip yüz bakım ürünü almaya çalıştığınızda ilk önce yaşınızı sorar eczacı. Hani bu kozmetik ürünler kaliteli olanlar eczanelerde satılır ya. Eğer yaşınız işte 27-28 ise artık sizin kırışıklıklar için de bir şeyler kullanmanız gerekiyor der.
Peki bizim LR'da kırışıklıklar için ne tavsiye ediyoruz? Zegard 2'yi tavsiye ediyoruz. O ürün şu an yanında yok. Anneme bıraktım. Ben hala kırışıklıklarım olmadığı <laughs> kanaatindeyim. Muhteşem bir cihaz. Aslında bu ürünler, ben size Serox bantlarını anlatacağım. Bu ürünler, bu aylık paket. Bunun yerine Zegard 2'yi kullandığınızda çok kısa sürede zaten fiyatını çıkartıyor aslında. Ama gene de hani 500-600 liralık bir ürün almak bana zor geliyor diyorsanız ilk önce bunlarla başlayabilirsiniz. Şuradan okuyayım. Bu Serox göz pedi olarak geçiyor bu ürün. En çok sattığımız ürün ve kullananlar hakikaten devamını sürekli alıyorlar. Özelliklerinde ne diyor? Güzellik salonu kalitesinde profesyonel göz pedleri yenilikçi bir yaşlanma karşıtı bakım ürünüdür. Serox'un diğer kremleriyle birlikte kullanımda çok daha iyi etki alır. Bu göz pedleri dondurularak kurutulmuş kolajenden meydana gelir. Kolajenden. Ve aktifleştirici bir sıvıyla nemlendirilir. Yani burada gördüğümüz göz pedleri klasik öyle işte sargı bezi ya da normal bez kıvamında değil. Bu bir paketin içinden toplam 4 tane şöyle paketler çıkıyor. 4 tane, arkası kapalı. Nasıl uygulayacağınız da yazıyor aslında arkasında. Haftada bir tane uyguluyorsunuz. İki parçadan oluşuyor. Birinci parçasında pedler, ikinci parçasında da sıvısı var. Bu sıvıyı pedin üstüne hiç pedlere dokunmadan şu şekilde yaparak şuradan bunu açtığınızda bu sıvıyı direkt şöyle kıvırdığınızda sıvı pedin üstüne dökülüyor. Pedler iyice ıslanıyor ve uyguluyorsunuz. Şimdi mesela sizin için ben bunu uygulayacağım. Böylelikle nasıl kullanılıyormuş acaba diye görmüş olacağız. Şu şekilde açıyorum. Belki şunu biraz daha kıvırırsak daha bilir. Evet, şimdi daha net görülüyor herhalde. Açalım sıvıyı dökmeden. Şöyle açıyorum. Gördüğünüz gibi içinde görünüyor mu bilmiyorum. Bir sıvı kısmı var. Şu şekilde birazcık şey yaptığınızda zaten sıvı pedlerin üstüne denk geliyor. Başka hiç ekstra bir şey yapmanıza gerek yok.
Ve pedler gayet ıslanıyor. Çok yumuşak bir hale geliyor. Gördüğünüz gibi. Daha sonra pedler çok ince zaten. Uygulayalım. Bir tarafı tırtıklı, bir tarafı düz. Gördüğünüz gibi. Düz tarafını şu şekilde uyguluyoruz. Daha çok göz kenarlarında oluyor ya kırışıklıklar. Evet. Bunu da bu tarafa uygulayalım. Evet. Bu şekilde 15 dakika boyunca etkisini göstermesini bekleyin diyor. 15 dakika bekleyeceğiz. Ben size artık bu şekilde <laughs> sunum yapmaya devam edeyim. 15 dakika bekledikten sonra pedlerinizi işte mesela şuranıza da uygulayabilirsiniz. Alın bölgenize koyabilirsiniz. Biraz daha şuraya koyabilirsiniz. Sıvı hala içinde olduğu için tekrar sıvının içine koyup ıslatıp tekrar uygulayabilirsiniz. Bunu haftada bir kere yapıyoruz. Geçici botoks etkisi veriyor. Düzenli olarak uyguladığınızda kırışıklıklarınız gittikçe açılıyor ve daha genç bir görünüme sahip oluyorsunuz. Kalıcı olarak yok oluyor mu? Botoks gibi düşünün. Botoksu da 6 ayda bir, 1 yılda bir yenilemeniz gerekiyor. Bunu da her hafta uygulamanız lazım. Hem diyelim ki 2 hafta uygulamadınız, hemen pıt diye eski haline dönmüyorsunuz. Ama daha kalıcı olsun, daha iyi olsun diye şey yaparsanız, dediğim gibi Zegard 2 muhteşem. Onun yüzeyinde sıcak ve soğuk uygulama var ve bu Serox'un kremleriyle ve kendi kremlerini uygulayarak cildinize hangisi daha uygunsa sıcak titreşimle yayıyorsunuz, cildinizi açıyorsunuz, resmen bir ütü gibi düşünün. Daha sonra soğuk uygulamayla kremi oraya sıkıştırıyorsunuz. Bizim iş yerimizde bir bayan arkadaşımız vardı, yaşı ilerlemiş. Oradaki iş ortağım kendisine bu Serox'tan verdi. Ve çok hassas bir bayandır, öyle her şeyi almaz. Çok memnun kalmış ve hala sürekli depo eder. Ay sen şimdi buradan gidersen ben kimden <laughs> alacağım diye düşünür. Üye olmak istemiyor kendisi. Hoş karşılıyoruz, herkesin kendi bileceği bir şey. Hani kendisi üye olup geliş fiyatını alabilir ama takdir ve uğraşmak istemiyor. Ben de üye olmadan senden alacağım. Sürekli alır. İndirim olduğunda stoklar. İndirim yoksa her ay ya da işte 2 ayda bir 4-5 paket alır. Durur. Yedekte dursun. Aman 2 paketim yedekte dursun der.
Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Şimdiye kadar kullanıp da yüzümde alerji yaptı, kaşıntı oldu diyen hiçbir geri dönüş olmadı. Aksine kullanan herkes çok memnundu. Serox serisinin diğer bir kremi de Wrinkle Care diye geçiyor ismi. Bu ne yazıyormuş mesela? İnce kırışıklıklar ve mimik kırışıklıklarını azaltır. Değişik bir krem. Ben <laughs> bu başlıklı bir krem hiç görmedim. Kafası şu şekilde ve şöyle yaptığınızda, bakın şurasını şöyle uyguladığınızda, ay pardon, şurasını şöyle şuradan çektiğinizde krem gelir. Ve bunu nasıl uygularsınız? Mesela şimdi şu benim elimi göz gibi düşünün. Biliyorsunuz göz çevresi ve şuralar vücut derinin, yüzdeki derinin en hassas olduğu bölgeler. O yüzden her zaman bir göz çevresi kremi aldığınızda ne derler? Şöyle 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 uygulayın. Hani böyle böyle yapmayın ya da böyle böyle krem sürüyor gibi sürmeyin. Bu kremin kafası da aynı parmağınızın dokunuşu gibi aslında. Şu şekilde uygulamanız için. Bakın şöyle. Şurası yani yumuşak değil ama hani dokunuş çok yumuşak. Şu şekilde kremi o ince çizgilere yedirmenizde yardımcı oluyor. Böylelikle elinizle uygulamanız gerekmiyor. Zaten parmağınız oldukça geniş bir yüzey var. Bunun yüzeyi daha küçük ve daha profesyonel bir yaklaşım oluyor ve uygulamayı da kolaylaştırıyor. Özellikle bu bölgedeki şöyle şöyle uyguluyorsunuz. Mesela. Şimdi tabii pedler olduğu için. Bu arada pedler gittikçe kuruyor cildinizde ve kurudukça bir gerginlik hissediyorsunuz. Bir açılma gibi. Sıvı tabii oradaki kırışıklıkların içine giriyor. Ben de yok gerçi <laughs> dermişim. Gene yüzde kullandığımız diğer ürünlerden bir tanesini daha getirmek istiyorum size. Evet. Bana en çok sorulan ürünlerden, geçen sefer anlattığım ürünlerden gözaltı morluğuyla ilgili de pek çok soru geldi. Gözaltı morluklarında şimdi mesela benim ailemde de var. Gözaltı morlukları genetiksel olabilir, yani kalıtsal olabilir. Bazı morluklar ne yapsanız geçmez. Çünkü cildinizin yapısı öyledir. Damarlar o şekildedir. Hani tam olarak açıklamasını bilemiyorum. Biz gözaltı morlukları için iki tane ürün öneriyoruz. Birincisi konsantre krem. Onu da getireyim. Burada var mıydı? Bir saniye.
Birkaç gün önce fotoğrafını yayınlamıştım. Konsantre krem daha önce de birinci videoda gösterdiğim gibi oldukça yoğun ve jelimsi bir krem. Bunu ilaç, mesela antibiyotiklerin o ilacı çıkarttıktan sonra kalan kısmına konsantre kremi sıkıp bu şekilde buzlukta donduruyoruz. Ve o buzluktan çıkan fitil şeklindeki, hap şeklindeki donmuş jeli göz altlarımıza spreyi sıkıyoruz. Daha sonra bunu uyguladığımızda hakikaten geçti, çok iyi geldi diyen arkadaşlarımız oldu. Gözaltı morluklarında ilk önce konsantreyi deneyebilirsiniz. Ama bir başka ürünümüz daha var. Şuradan, bu da bizim ürün kitapçığımız. Her ürünü sonuçta ezbere bilmiyorum. Yani ne işe yaradığını biliyorum ama burada tabii daha açıklamalı olarak yazıyor. Neden, içinde ne olduğu için buna iyi geliyor şeklinde. Gözaltı morluklarında verdiğimiz diğer bir ürün Express Eye Cooler. Aslında erkekler için yazıyor üstünde ama açıkçası bence böyle bir ayrıma niye gerek duymuş bilmiyorum. Bayanlarda ben kendim kullanıyorum. Anneme de bunu verdim. O da gayet memnun. Buradan bakıyorum. Sanırım göremedim. Göremedim buradan. Şimdi bu Express Eye Cooler Platinum serisi. Kabı değişmiş olabilir, emin değilim. Değişik bir krem <laughs> bunun da. Şöyle alttan çevirdiğinizde kafası çıkıyor. Bakın şöyle. Şu şekilde. Değişik bir böylelikle kullanımı kolay. Krem burada kalıp kurumuyor. Bu kremi değişik bir yapısı var. Sarımtırak bir krem. Aynı konsantre krem gibi küçük parçalar alarak göz altlarına, morluk olan bölgelere uyguluyoruz. Bundan da çok olumlu sonuçlar aldık. Ama daha kolay, hani herkesin evinde olması gereken box setiniz varsa, ki olmalı, eğer yoksa hemen edinin. Spreyinizi sıkarsınız. Konsantre kreminizi de boş ilaç kabına boşaltıp fitil haline getirirsiniz ve uygularsınız. Bu arada konsantre kremi <clears throat> geçen gün yaptığım paylaşımlarda da bahsettim. Hemoroid sorunu olan arkadaşlarımız da kullandı ve gayet olumlu sonuçlar aldılar. Yalnız şöyle, sadece konsantre kremi kullanmak bu hemoroid probleminde size geçici bir rahatlık sağlar.
Bunun için içten de desteklemeniz gerekir. Ama ileride bir seviyedeyse tabii ki tıbbi destek almanız lazım. Her zaman söylüyorum, LR ürünleri sadece yardımcıdır. Yani sizi tedavi etmez, sizin sorununuzu kökten çözmez. Çözüm alanlar var. Yani çatlakları geçti ya da kafasında işte pullanma vardı, geçti. Ama biz bunu %100 garanti edemeyiz. Yani hiçbir şeyin garantisi yok zaten. Ama böyle bir sıkıntınız varsa ve bu ürünü kullanırsanız faydasını görürsünüz. Muhtemelen de işinize yarar. Bu hemoroid sorununuz varsa da bunu deneyin derim. Hakikaten insanlar sıkıntılarının hafiflediğini, hatta bazılarının tamamen geçtiğini ilk seviyelerde olanların yorumlarını aldık. Ama içten de özellikle Siveria'ydı sanırım. İçecekle desteklemenizde fayda var. Size bahsetmek istediğim son bir set daha var. Şimdi kış geldi ve yağmurlar başladı. Sürekli bot giyiyoruz. Ayaklarımız daha çok kapalı kalıyor ve terliyor gün içerisinde ve koku sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Ya da ne bileyim çorap giyme alışkanlığınız yoktur. Evin içerisindesinizdir bütün gün. Topuklarınız çok çatlıyor olabilir. Topuk çatlakları için geçen videoda Propolis ve Dermentes'i önerdim. Hala da arkasındayım. En başarılı ürünler onlar ama insanlar ellerine bakarlar, yüzlerine bakarlar, ciltlerine bakarlar. Ama ayaklarını nedense hep ihmal ederler. Düşmanları oraya bakıyor <laughs> belki diye. Ben bu seriyle yeni tanıştım. En son aldığım serilerden birisi oldu. Argetic serisi özellikle selülit ve çatlaklar için ürünlerinden çok memnun herkes. Krem, peeling ve jelden oluşuyor. Ben şöyle uyguluyorum. Krem hem ayağınızı nemlendiriyor hem de o sertleşmiş deriyi yumuşatıyor. Eğer sürekli çorap giymiyorsanız topuklarınız sertleşebilir ama çok kötü bir durumda değilse günlük olarak foot kremi uygularsanız gece yatmadan önce sürdüğünüzde emin olun çok iyi bir sonuç alacaksınız. Foot peeling de ayağınızın, topuklarınızın yumuşamasında yardımcı olacak ve kuru bölgeleri nemlendirecek. Foot gel ise En güzel parçası bence. Ayağınıza müthiş bir serinlik verir ve deodorizing diyor. Serinlikle ayağınızdaki bakterilerin çıkardığı kötü kokuyu engeller, hatta yok eder diyebiliriz. Bu seriyi mutlaka deneyin. Yazın daha çok ayağımız çıplak kaldığı için, çorapsız kaldığı için uygulamak zor olabilir ama kışın sabah ve akşam uyguladığınızda emin olun o botun içinde kalan o <laughs> ayaklarınızın yaşadığı rahatsızlık oldukça azalacaktır. Kesinlikle denemelisiniz. Bu ürünleri de göstermek gerekirse <clears throat> jelin içinde şöyle mavi noktacıklar var. Çok affedersiniz. Hatta buradan bakalım. Algetic serisi. Allah Allah. Ya ben göremiyorum ya da hakikaten ürün rehberinde yok mu? Şöyle bir bakayım hızlıca. Heh, varmış. Ne söylüyor? Algetic serisiyle. Jel için gergin ve yorgun ayaklardaki ayakları rahatlatır, yoğun nem takviyesi yapar ve koku giderici etki gösterir. Size söylediğim gibi sabah ve akşam uyguladığınızda sabah çoraplarınızı giymeden önce kullanın. Çorabınızı giyin, botunuzu giyin. Bütün gün rahat edeceksiniz. Akşam geldiğinizde de yatmadan önce uygularsanız çok rahat edersiniz. Ayak kremi saydam deri katmanını azaltır, nem sağlar, ayaklara bakım yapar, yenileyici etki gösterir. Aynen biraz önce konuştuğumuz gibi. Peeling ise ölü cildi, yani peeling, yani yüze yaptığımız peeling gibi. Yumuşak ölü cilt derilerini temizler ve nem sağlar diyor. Bu mavi parçacıklar ve böyle çok sıvı bir jel değil ama konsantreden daha sıvı. Ve şöyle küçük mavi parçacıklar var içinde. Deodorizing dedikleri koku olayında bu parçacıklar etki gösteriyor. Şimdi elimizi silelim. Ve foot kremin nasıl bir şey olduğuna bakalım. Foot krem oldukça beyaz, yoğun, çok yumuşak. Hakikaten ayağınızı yumuşatacak bir krem. Topuklarınıza acayip iyi gelecek.
Bu şekilde. Kesinlikle deneyin. Yani elinize, yüzünüze gösterdiğiniz ilgiyi bir gün ayaklarınıza da gösterin. Ve bütün gün üstünde olduğunuz ayaklarınız da mutlu olsunlar. Neden hep elinize krem <laughs> sürüyorsunuz? Peeling'e bakalım. Peeling hafif koyu sarı renkte ama çok pütürüklü. Böyle tıkır tıkır. Sanki içinde çok çok küçük taş parçacıkları var gibi böyle. Mesela bastırsanız da o parçacıklar erimiyor. Böylelikle şöyle uyguladığınızda bakın parçacıkları görebiliyor musunuz? Bu şekilde uyguladığınızda o küçük parçacıklar ölü derinin oradan kopup sıyrılmasına yardımcı olacak. Ayak ürünlerine geçmişken bu ürünü de kesinlikle denemelisiniz. MicroSilver serisi. Özellikle ayağındaki evet, tırnaklarında, evet Gülçin Hanım yazmış kil gibi diye, doğru, kil gibi aynen. Ayaklarında tırnak mantarı olan arkadaşlar MicroSilver serisinde kullanıp hakikaten çok işe yaradığını söylediler. Ben de kendi <laughs> babamda da denedim. Tırnağı kendi kendine düştü. Kötü olan tırnak. Yerine gelen yenisi daha sağlıklı ama tabii bu sanırım birkaç kere tekrarlanacak. Hani tamamen temizlendi ilk uygulamada diyemiyorum. Yani ilk tırnak düşmesinden sonra. Şimdi MicroSilver serisinin içinde gümüş var. MicroSilver serisindeki ürünlerde gümüş var. Gümüş de nedir? Bakterilerin yaşamasına izin vermez. O yüzdendir ki ben MicroSilver diş macununa bayılıyorum ve çok memnunum. MicroSilver'ı ayak mantarlarında, yani tırnak mantarında kullanımı şöyle. Ayaklarımızı ilk önce MicroSilver loş vücut jeliyle ya da yıkama jeliyle yıkıyoruz. Yani normal bir sabunla da yıkasanız olur ama hani daha kısa sürede daha güzel bir sonuç, daha olumlu bir sonuç almak için. Telefon <laughs> çaldı. Çok enteresan. Hiç kimse aramaz burada benim telefonumu. Ben sadece WhatsApp için kullanıyorum desem yeridir. Bu gümüş parçacıkları bakterileri öldürdüğü için ve mantar da bakteriyel bir hastalık olduğu için sorunun çözümlenmesinde yardımcı olur. Bazılarında sorunu tamamen çözdü ama eminim size de işe yarayacak. İçerisinde gümüş olduğu için gri bir kremdir. Dolayısıyla beyaz bir çorap giyip dışarı çıkacaksınız. Bunu uygulamayın tabii. Çünkü hani krem de olsa Rengi çorabınıza geçebilir. Şu şekilde gri. İçinde gümüş parçacıkları var. Diş macunu beyaz bu arada. Onu da bir sonraki <laughs> videoda göstereyim. Gümüş olduğu için o da <laughs> gri değil. Bu gümüş hem sizin mantar sorununuzda faydalı olacak ama ben aslında ayak kokusu için bunu söylüyorum. Kokuyu da biliyorsunuz bakteriler yapar. Ve eğer böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız sprey uyguladıktan sonra Microsilver ayak kremini uygulayarak hem koku sorununu çözmüş olursunuz hem de gün içerisinde ayağınız rahat bir nefes almış olur. Daha anlatacak çok fazla ürün var ilk başta da gösterdiğim gibi. Ama sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Yine bu videonun altına işte bu üründen bahseder misiniz derseniz bir sonraki videoda onu anlatmaya çalışırım. Bir gün eğer hepiniz ilgileniriz derseniz size LR nedir? Nasıl bu işten para kazanılır? Neden insanlar bu işi yapıyorlar? Ondan da bahsetmek isterim. Ya bu bahsettiğin ürünler çok güzelmiş, nasıl alabilirim, nasıl edinebilirim derseniz mesaj atmanız yeterli. Bu arada 15 dakika oldu mu tam hatırlamıyorum ama şöyle çıkartayım. Pedler neredeyse yani ilk hiç sıvı dökülmemiş halindeki kadar sert değil ama sıvı döktüğümüz kadar da yumuşak ve ıslak değiller. Bunları tekrar uygulayabiliriz. Keşke ilk halinde daha yakından baksaydık. Böylelikle kırışıklıklarımın azaldığını <laughs> görebilirdik. Şu an cildimde şu bölgede bir gerginlik hissediyorum. Şu şekilde bir çekilme hissediyorum. Düzenli kullandığınızda aslında belki benim de kullanmam lazım şu bölgelerimi. Bakın bende de morluklar daha fazlaydı ama bu Express Eye Cooler'ı kullanıyorum ben de. Sanırım faydası oldu. Yine yanlış bir yere bastım. Umarım size LR hakkında, LR'ın ürünleri hakkında küçük bir pencere daha açabilmişimdir. LR'de iş ortağı olun olmayın. Ama her zaman söylüyorum. Box seti mutlaka, ilk yardım setini mutlaka edinin. Benden edinin veya başkasından edinin. Ama ben bu kadar uzaktayken bu işle bu kadar ilgilenebiliyorsam ve kendim için bir şeyler kazanabiliyorsam, bu illa maddi olmak zorunda değil. Bu işi yaptığınızda başka hiç tanımadığınız insanlarla iletişime girersiniz. Onların başarısını takip edersiniz ve aynı ekipte olduğunuz için kendi başarınızmış gibi sevinirsiniz. Veya sizin başarınız takdir edilir, mutlu olursunuz. Aynı bir öğrencinin öğretmeni tarafından takdir edilmesi gibi.
Hayatınızda küçük bir değişiklik gelir ama bu işe sarılırsanız o küçük değişiklik kocaman büyük bir balon olur sizin için. Bu işte sadece bu işi yaparak çocuklarını istedikleri özel okula gönderebilen aileler var. İşte bu işe başlamadan önce elektrik faturasını nasıl ödeyeceğim diye düşünüp şu an 6 ay içerisinde hayal edemeyecekleri miktarda aylık prim kazanan kişiler var. Bunlar bir şey değil yani böyle ya atıyorlar falan değil. Eğer isterseniz, daha ayrıntılı bilgi isterseniz prim dekontlarını bile gösterebilirim size. Hatta Türkiye'deki yüksek seviyedeki, yüksek ünvanlardaki kişiler sizin bir memurun 20 yıl çalıştığında alabileceği ikramiyenin, yani emeklilik ikramiyesinden çok daha fazla tutardaki paraları her ayın sonunda daha da fazlasını kazandıklarını söyleyebilirim. O yüzden iş olarak düşünmenizi tabii ki çok isterim ama iş olarak düşünmüyorsanız da bu ürünlerle mutlaka tanışın. Ya nasıl tanışacağım diye düşünüyorsanız da mesaj atmanız yeterli. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için. Yorumlarınızı yazarsanız bir sonraki videoda o ürünlere değinmeye çalışırım. Hepinize teşekkürler, hoşça kalın.